Çok yoruldum anne, çok yoruldum.
Bak tamam yoruldun, 4 gündür, 3 gündür, 4 gündür yatıyorsun kızım. Dinlenmedin mi hiç?
Çok yoruldum anne.
Tamam.
Çok yoruldum anne.
Neden çok yoruldun?
Çok yoruldum anne.
Nedenini söyleyebilir misin? Neden çok yoruldun?
Çok yoruldum.
Neden çok yoruldun kızım?
Çok yoruldum anne. Çok yoruldum anne. Çok.
Özlem. Özlem. Özlemciğim. Kalk gözünü açar mısın birazcık? Uyanık kalman lazım, uyanık. Özlem. Uyanık kalman lazım. Kalk. Özlem. Özlem. Gözünü açar mısın? Özlem. Kızım uyanık olman lazım. Kalkar mısın? Özlem. Morluklarımızı sayalım. 1. Buradan kan aldılar 2. Şu hali geçmiş hali ama bunu. 3.
Şurada var.
Ha, bir de burada var. 4. Bir elinde 4 tane. Geçelim diğer dünyaya bakalım. Bir tane 1. Burada var.
6.
6. Bu 7.
Burada var 7. Bir de şu içinde var işte. İçinde var şu.
6. Tamam dedim ya, onu saydım. Halimiz perişan. Burnumuz yara bere içinde.
Nefesim kısa.
Ay. Antibiyotiğimiz de bitti, bitecek. Neyse, bunu mu?
Nefesim kısa.
Bugün günlerden pazartesi. Ameliyat olacaktım ama olmadım. Yarın olabilecek miyim bilmiyorum. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Buradaki safra kesemdeki taş o kadar ağrıyor ki artık. Safra kesesini hissetmiyorum yani. Bu kadarlık. Yarın görüşürüz.
Bugün bir BiPAP cihazına da bağlandı.
Bağlandın mı?
Evet. Onu takınca ve uyudum bir uyudum. Seni uyaramadılar.
Yani.
Horul horul. Bu gece ne uyuyacaksın?
İnşallah.
Bugün hastaneye yatışın kaçıncı günü? 9. günü.
9. gün.
Evet. Geçen pazar gün geldik.
9 gün dolmuş.
9. gün.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 3,5 gün uyanmadın. Gözünü açmadan yattı. Seni uyaramadılar bir türlü.
Onun sesi var mı? Ben size
Hiç fark etmez. Size dönse de devran, Allah Allah. Yansa da dünya, düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme ya Rab.
Ağzı.
Seni çok seveyim, seni çok seveyim. Gözümden anlasana, gözümden anlasana. Beni kapmadan ele, beni kapmadan ele, başımı bağlasana, başımı bağlasana. Gel aşalım aşalım Hazarın dağları, gel aşalım aşalım Rize'nin dağları. Aha ben geliyorum, aha ben geliyorum, aç bana kollarını, sar bana kollarını.